Depresyon mutsuzluk, hüzün, yas değil. Daha en başında sevgideki kusurdur depresyon. Böyle şiirsel lafları alıp damıtınca elimizde belirli başlıklar kalıyor. Varoluşun ta kendisini, onun çekirdeğini, bağları tehdit ediyor depresyon. Merhaba, Depresyon Günlüklerine hoş geldiniz. Ben Baran ve bunalımı tanıyorum, deneyimledim.
Bugün evden çıkmadım, telefona bakmadım.
Bu seride hem kendime dair hem de bu hastalığa dair birçok konuyu ele alacağım. Depresyon nedir? Nasıl olunur? Nasıl iyileşir? Neden ortaya çıkar? Sanatta nasıl ifade edilmiş? Felsefe ve bilim ne demiş hakkında? Tarihte nasıl yaşamış insanlar bu hastalığı? Bir hastalık mı yoksa varoluşun reddedilemez bir parçası mı? Neden bu kadar yaygın ve neden bu kadar anlaşılmaz? Daha en baştan bir ayrımla başlayalım. Ne olmadığına dair negatif bir tanımla. Depresyon, mutsuzluk, hüzün, yas değil. Kendini enerjisiz, bıkkın, endişeli hissettiğin bir gün ya da bir hafta yaşamayan yoktur. Sevdiceğiniz kırıcı bir laf etmiştir. Patronunuz emeğinizi hor görmüştür. Ülkenin sorunları boğazınıza bir yumru gibi oturup öfkelendirmiştir. Türkiye'de yaşıyorsunuzdur. Olabilir, olur da sık sık. Ama bu duygular depresyon değil. Depresyon endişe de değil. Sınav vardır, toplantıda sunum vardır, endişeye kapılırsınız. İyi kötü sonlanınca bütün bu engeller, endişe geçip gider. Ya da geleceğe dair kaygılar üşüşür gece aklınıza. Sabah kalkınca her şey yeniden başlar. Bunlar da olur sık sık. Peki ama nedir öyleyse? Tekrar tekrar soracağım bu soruyu ama şimdi hemen bir cevaba bakalım. Andrew Solomon diye bir yazar, aktivist var. Türkçe'ye de çevrilen Depresyon Atlası adlı bir kitabı var. Yeni basımları yok sanırım, oldukça pahalı ikinci elde. Ama internette tam da bu konuda yazdıklarından derlediği bir TED konuşması var. Kesinlikle tavsiye ederim izlemenizi. Açıklamaya linkini bırakacağım. Andrew Solomon bir tanım yapıyor ve bence harika bir tanım. Bir paragraf okuyacağım size şimdi. Şöyle diyor. Depresyon sevgideki kusurdur. Seven yaratıklar olmak için kaybettiklerimiz karşısında umudumuzu yitirebilen yaratıklar olmalıyız ve depresyon bu umutsuzluğun mekanizmasıdır. Depresyon geldiğinde insan kendini takdir edemez ve nihayetinde sevgi verme ya da alma kapasitesine gölge düşürür. İçimizde taşıdığımız yalnızlığın ortaya çıkmış halidir ve yalnızca başkaları ile aramızdaki bağları yok etmekle kalmaz, kendi kendimize huzurlu bir şekilde yalnız kalma yetimizi de yok eder. Tanım bu kadar. Bilimsel bir tanım değil elbette ama bilimin depresyonu tanımlamak ve tedavi etme konusunda başarılı olup olmadığı başlı başına bir tartışma. Bu konuya tekrar döneceğiz bu seri boyunca. Bu tanımı çok seviyorum Andrew Solomon'un yaptığı, çünkü depresyonun kendi başına bir mesele olmadığını gösteriyor. Daha en başında sevgideki kusurdur depresyon. Yani sevgiyle başkasını ve kendini sevmekle ilgilidir. Aslında kendimiz dediğimiz şeyle çok yakından ilgili.
Sonuçta depresyon çok kişisel, iç dünyamızda gerçekleşen bir şey. En azından öyle görünüyor. Öte yandan kendimiz dediğimiz şey daha en baştan başkasıyla, öteki olanla iç içe geçmiş durumda. Bu düşünceyi izlemek için çok daha derin bir felsefi tartışmaya girmek gerekecek. Ben kimim?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım.
Ben kendim diye kelimeler kullandığımda ya da depresyon kelimesine iyilik eki eklediğimde, depresyondayım dediğimde neyi kastediyorum? Şimdilik bu tartışmayı bir kenara bırakalım ve şöyle söyleyeyim. Ben dediğim şey Baran, sizinle ve içinde yaşadığım dünyayla, toplumla kökensel ayrılmaz bir bağa sahip. Öncelikle kendimi anlatmak için sürekli olarak bir başkasına ihtiyacım var. Bir dile ihtiyacım var örneğin. Bu kelimeleri ben yaratmadım. Kendimden önce gelen nesillerden miras aldım. Bir izleyiciye, dinleyen ve beni anlamaya razı olan bir başka kişiye ihtiyacım var. Sonra bir mecraya ihtiyacım var. YouTube'a, yani teknolojiye. Daha da ötesi kendimle bir ilişkiye ihtiyacım var. Kendi duygularımı dinlemek, anlamaya çalışmak, kelimelere dökmek. Bütün bunlar kendimle bir ilişki kurmayı gerektiriyor. Kısaca kendi başımıza kaldığımızda bile bir başkası hep bizimle beraber. Yalnızca toplumsal yaratıklar değiliz. Yalnız olması imkansız yaratıklarız. Ama yalnız hissediyoruz yine de ve Andrew Solomon da hemen bunun altını çiziyor. O yalnızlık diyor ama ben Hannah Arendt'ten bir kavram ödünç alarak buna yalnızlık değil, terk edilmişlik diyeceğim. Kendimizi terk edebiliriz. Duygularımıza önem vermediğimizde, varoluşumuzu değersizleştirdiğimizde, dertlerimizi paylaşmadığımızda kendimizi terk etmiş oluruz. Başkalarını da terk ederiz. İnsanlardan korkup sevmekte zorlandığımızda, toplumsal hayata katılmak acı verici hale geldiğinde, içinde yaşadığımız ülkeyle bağlarımız koptuğunda, bizi anlayıp dinleyecek, beraber anlamlı bir şeyler üretecek kişiler bulamadığımızda, hakiki bir arkadaşlık kuramadığımızda, sanatı, müziği, oyun oynamayı, hayvanları, ağaçları, nehirleri, yıldızları, bu gezegeni sevemediğimizde, yani kısaca kendimiz olmayan herhangi bir şeyi umursamadığımızda işte o zaman başkalarını da terk etmiş oluruz. Hem kendimizi hem de başkalarını terk ettiğimizde bunun adı depresyondur. Sevgideki kusurdur dediğinde bence bunu kastediyor Andrew Solomon. Mekanizması ise umutsuzluktur diye ekliyor. Demek ki sevginin mekanizması da umut. Başkası tarafından umursanma, tanınma, unutulmama, bağışlanabilme umudu. Daha en baştan işler karıştı. Depresyondan bahsedecektik. Umuda, sevgiye, bağışlanmaya, yalnızlığa, dostluğa atladık. Bunun sebebi depresyonun yaşamın ta kendisinin karşıtı olması. Bir çeşit ölüm çünkü. Yaşam enerjisinin yok oluşu. Bu enerji ise öyle fiziksel ya da manevi bir enerji değil. Basitçe bir bağ. Bağ kurabilmek, kendime ve kendim olmayan şeylere özen gösterebilmek. Kaygı duyabilmek, umursamak, care, I don't care.
Artık umurumda değil. Depresifken sık sık tekrarlamak zorunda hissettiğim laflardan bir tanesi. İngilizce'deki care kelimesinin kökeninde ise yine ağıt var. Kaybettiklerimiz için üzülmek, yas tutmak. Ama tersine bakıyorum bu hüzünlü kelimenin. Orada sevebiliyor olma şartı var. Yalnızca sevebilenler umutsuzluğa kapılır ve yalnızca sevebilen yaratıklar depresyona girer. Bunun içinde hayvanlar da var. Ee, İnsan hayvanı da dahil olmak üzere. Çünkü onlar da bağ kurabiliyor. Aynı bizim gibi ve atomlar gibi. Bütün bağlar yıprandığında ve varoluşun ağırlığını çekemez olduğunda bunun adı depresyondur. Ve bütün bağlar koptuğunda ölümden öte bir ölüm gerçekleşir. Yaşamı hem kendi içimizde hem de her noktada terk etmek. Terk edilmişlik, yalnızlık. Böyle şiirsel lafları alıp damıtınca elimizde belirli başlıklar kalıyor. Yalnızlık, kaygı, bireysel ve toplumsal ilişkiler, hayvanlar depresyona girebiliyorlar mı? Varoluşsal meseleler, finansal meseleler, depresyon aynı zamanda ekonomik bir bunalım.
Acaba depresyonda mısınız diye soruyorum.
Hem de nasıl? Bu devirde depresyon olmaz mı? Ağzımda diş kalmadı.
Depresyona girdiniz mi çocuklar?
Giriyoruz abla, rutin bizim ya.
beş sene sonra hani nerede olacağımızı, hani nasıl geçineceğimizi, onlar şu an hani bizi yoruyor.
Panik atak oldum, depresyona girdim ve doktora gittim, dedi depresyon. Neden? Ekonomik krizden.
Yani Türkiye'de depresyonda ama umarım siz değilsiniz ya da eğer girdiyseniz lütfen önce dostlarınızdan, sevdiklerinizden ve sizi sevenlerden, sonra da hemen bir profesyonelden yardım isteyin. Çünkü varoluşun ta kendisini, onun çekirdeğini, o çekirdeği bir arada tutan bağları tehdit ediyor depresyon. O yüzden birçok farklı başlığa değineceğim bu seri boyunca ve sizinle beraber daha çok şey öğrenmeye çalışacağım. Depresyon kimyasal bir dengesizlik mi yoksa varoluşsal bir kriz mi? Toplumlar depresyona girer mi yoksa bireysel bir dert midir? Hayvanlar bunalıma girebilir mi? Yani yas tutabilir mi? Yani sevebilir mi? Bir hastalık mıdır depresyon? Kökünün kazınması gereken bir pandemi mi? Yoksa beraber yaşamayı öğrenmemiz gereken endemik bir salgın mı? Covid ya da grip gibi. Sanatla bağlantısı nedir? Müzik bir tedavi olabilir mi? Deha ile bir ilişkisi var mı? Bütün komedyenler ve büyük yazarlar depresif mi? Bir sonraki bölümde ilk soracağım soru şu olacak. Melankoli nedir? Yani depresyonun tarihine biraz bakacağız. Antik uygarlıklar bunalımı nasıl tanımlıyordu? Nasıl tedavi ediyordu? Nasıl ifade ettiler sanatla, edebiyatla? Siz de bu soruları merak ediyorsanız lütfen beni takip edin. Sorularınız varsa yorumlara bırakın. İçinizden gelirse de bir like bırakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.